Bey, açılışta Finans Kafe'nin açılışında bahsettiğimiz, aktardığımız haber. Yani sosyal konut projesi 2 yıl önce başlamıştı ama deprem nedeniyle ara verilmek zorunda kaldı. Şimdi tekrar devam edileceğini açıkladı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bakanlığın açıklamasında bir de yeni sosyal konut projelerinin de yakın zamanda, yeni projelerin de yakın zamanda duyurulacağı bildirildi. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda Türkiye'nin yıllık konut ihtiyacı, yeni konut ihtiyacı nedir diye soracağım. Bir rakam, ortalama bir rakam var mı? Bu çerçevede baktığımızda bu projeler bir miktar daha bu arzı artırıp en azından kira ya da ev konut fiyatlarının aşağıya çekilmesine faydası olacak mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii genel anlamda baktığımızda yıllık konut ihtiyacımız yaklaşık 800 bin ile 1 milyon arasında. Bu noktada özellikle evlenen çiftlerin sayısı, boşanan çiftlerin sayısı, yer değiştirmeler, kentsel dönüşüm kapsamındaki yenilemeler, bazı bölgelerin boşaltılması, deprem gibi riskler nedeniyle yeni yapılan konutlar ve birçok konu başlığı var. Tabii özellikle Türkiye'de gayrimenkul tarafında biz bu üretimi son 5 yıllık üretim sayılarımıza baktığımızda, özellikle yapı ruhsat sayılarımıza baktığımızda sağlayamadık. Yıllık ortalama 200-300 bin seviyelerinde boşluklarımız oluştu. Özellikle son 2 yılda. Bu açıdan baktığımızda tabii deprem bölgesindeki süreç özellikle de bu ilk evim ilk arsamı oldukça etkilemişti o ihale süreçleri ve benzeri açısından da. Ama gayrimenkulün özellikle dar ve orta gelirli vatandaşların erişimi noktasında kolaylaştırılması çok büyük elzem. Mevcutta da İlk Evim projesi biliyorsunuz 250 binle açılmıştı. Daha sonra sayılar arttırıldı. Rakamlar 500 binlere çıktı. İlk aslında ilanı 15 Eylül 2022'deydi ve 7 Kasım'da ilk kurayalar başlayana kadar da yaklaşık 7.2 milyon vatandaşımız başvuruda bulunmuştu. 4,5 milyon da çeşitli peşinat bedelleri yatırarak aslında bu sürece dahil olmuştu. Bu sayılar açısından baktığımızda aslında vatandaşların başvuru için zaten bazı şartları da vardı. Mesela o ilde bir senedir ikamet ediyor olmak, adına kayıtlı başka bir taşınmazı bulunmaması, yakın zamanda buna ilişkin taşınmazı satmaması gibi bu kriterlere uyanlar ve benzer açısından da durum çok kıymetli. Özellikle sosyal konut anlayışı çerçevesinde özellikle dar gelirlilerin gayrimenkul sahibi olabilmesine imkan sağlanması açısından devletin bunu en azından planlaması ve belli sayıda aslında geliştirmesi çok elzem bir husus. Zaten bu konut politikaları strateji eylem planlarında da yer alıyor. Bu nedenle ilk evim modelinde %40 seviyesinde maliyet devlet tarafından finanse edilir şekliyle düşünmüştü ki malumunuz zaten bir gayrimenkulün fiyatını oluşturan en önemli unsurlardan bir tanesi arsa maliyeti. Ve bu arsalarda zaten devlet tarafından tahsis edilmiş araziler üzerinde olacağı için maliyetlerin çok daha kabul edilebilir bir seviyede olması sağlanmıştı. İllere çeşitli kontenjanlar da ayrılmıştı. İstanbul'a 50 bin, Ankara'ya 18 bin gibi. Tabii illerin de konut ihtiyacı birbirinden çok farklı Murat Bey. Yani evet biz belki genel anlamda yıllık bu kadar konut üretmeliyiz diyoruz ama bazı illerde fazlamız varken bazı illerde daha fazla eksiğimiz var. O nedenle bu projeler geliştirilirken illerin gerçekten konutu olan ihtiyaçları da bu noktada göz önünde bulunduruluyor. Burada iç göç rakamları da oldukça önemli şüphesiz. Ve bu projede ilk defa şöyle bir uygulama da vardı. Gençlere bir teşvik vardı. Gençlerin ev sahibi olması için 18-30 yaş arası gençlere ayrılan bu konutların %20'si sadece gençlere ayrılmıştı. %20'si gene bu noktada ihtiyaç duyan özellikle emekli kesime ayrılmıştı. %5'i şehit yakınları ve gazilere, %5'i de engellilere ayrılmıştı. Zaten burada dezavantajlı grupların ev sahibi olmasına yönelik de aslında bir paydaş vardı. Bahsettiğiniz gibi deprem sonrasında bu noktada kurallar çekilmiş ama çekilen bu kuralların birçoğu hak sahiplerini elde ettiğini görüyor ama ne yapacağını bilmiyor. Hareket etmeyi de bekliyor. Tabii depreme öncelik verildiği için bu konutlar ilgili yerlerde arsa tahsisleri ya da inşaat firmalarına ihalesi de yapılmamıştı. İşte 2025'in 6. ayına kadar burada yapılacak ihalelerle beraber 2027 yılında ki yaklaşık 2 yıllık ihale süreçleri olacaktır. Malumunuz 18 ay 24 ay arasında teslimler varsaydığımızda özellikle önümüzdeki yıllar için orta vadede konut tarafında önemli bir fayda sağlayacak gibi duruyor. Umarız ki bu konutlarda en hızlı bir şekilde hak sahiplerine ulaşır. Tabii ücretlerin de güncellenmesi söz konusu.
Mutlaka.
O ücretleri merakla bekliyor vatandaşlar. Bize ihaleden çıkmıştı ama o zaman 2+1, 3+1 gibi alternatifler vardı. Bu bedeller ne olacak? Bunları da yakın zamanda sizlerle takip ediyor olacağız.
Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkan Vekili Mustafa Hakan Özelmacıklı çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz ve bizleri bilgilendirdiğiniz için mutlu günler ve mutlu bayramlar diliyorum.
İyi yayınlar sana.
Sizin vesilenizle izleyicilerimize de yarınki Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutlayalım.
İyi bayramlar. Teşekkür ederim.